Yuppey yuppey, kitabımı aldım. Şimdi o kötüyle dövüşmeliyim. Al sana. Hi hi hu, ti ti tu. <laughs> Oy. Oy. Tamam. Bir de ona kafa vurayım. Hayal ettim. Kitabımı vurayım. Oh. Onu da kafese attım. Çok güzel. Aa, seni gidi. Tahtaya yakalanmışsın canavar. Çok güzel. Beni kurtar. <laughs> Kurtarmam, sen kötüsün, bak kitabımı çaldın. Niye? Çünkü ben senin kötü dostunum. Bilmem, neyse onu sormak önemli değil. Ama bir daha kötülük yapma. Hayır yapacağım. Seni yeneceğim. Seni öldürmek istiyorum. Ben yendim, ben güçlüyüm. Neyse. Ay bu kitabı da Allah'tan bitirmiş desem ama bitirmemişim. Bu kitabı çok seviyorum. İyi ki de geri almışım. Sen böyle planlar anlatmasaydın, hapisi söylemeseydin kaybediyordun. Bak söyledin, sen akılsız. Keşke söylemeseydin aynen. Çok güzel içinde varmış ya. Bunlar çok güzel kitap. Evet, seni hapishaneden asla çıkarmamalıyız. Tahta hapishanen. Nereden biliyorsun? Neye söyleyeyim mi? Duvarda yazıyordu. Her şeyi yazmışım maşallah. Evet, biraz beynim çalışmıyor. Eh, neyse bir şey olmaz. Dostum demeyeyim ya, kötüsün. Neyse. Ee, ne zaman çıkartalım acaba? Yok, hiçbir zaman çıkarmayalım. Tahtalarda bir ev çizeyim bari, evde yaşa. Tuvalet falan çizeyim. Evet, en sıkıntı konu biraz tuvalet. Neyse. Bay bay. Bay bay.